Başka bir yere.
Nereye? Yusuf videodayım.
Bakayım.
Tamam.
Paran olmadığı zaman bak.
Ama annem dedi binanın içinde oynayacağım. Sonra gelerek.
Mahmut.
Ha. Videodayım.
Arkadaşlar biz birisinden saklanıyoruz.
Geliyor geliyor geliyor.
Bu tarafa.
Hayır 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 geliyor.
Oy çok seksi vücudum var.
Dirty.
Ay burayı açabilir miyiz?
<laughs>
Hadi kaybolun buradan. Bak benim başım ağrıyor, telefon da sorun. Hadi.
Nasıl tarafı? Hayır hayır geliyor geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Gel gel gel. Nasıl nereye gitti?
Saklanıyoruz.
Abi gel.
Lan beni bekleyin beni.
Nerede nerede?
Kameraya dön.
Ha.
YouTube'u seviyor mu? Biz Ahmet kanalını yani benim kanalımı.
Yani.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Durun. Durun.